Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahurda tok tutacak harika bir çörek tarifim var. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle yoğurma kabına bir paket kuru mayayı aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 tane yumurtamız var, sarısını üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde tereyağı ekledim. Tereyağım oda ısısında. Şöyle bir karıştırıp yağı iyice ezdim. 5 su bardağı unumu azar azar ilave edip hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuz yumuşak kıvamlı, hafif ele yapışan bir hamur olacak. Güzelce 4-5 dakika yoğurup toparladım. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Üzerini streçleyip örttüm ve 1 saat kadar mayalanmaya bıraktım. Hamurumuz mayalandı gördüğünüz gibi. Öncelikle havasını aldım. Tezgahımı hafif unlayarak hamurun tamamını üzerine aldım ve elimle bastırarak birazcık büyüttüm hamuru. Üzerine sürmek için oda ısısında beklettiğim tereyağını yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar kullandım. Hamurun tamamına sürdüm. Bir taraftan bastırıp hamurumu açtım. Diğer taraftan yağı hamura güzelce yedirdim. Büyütebildiğim kadar hamurumu büyüttüm. Ve videodaki gibi rulo yapıp hamuru sardım. Büyükçe bir rulomuz oldu. Çekiştirerek biraz daha incelttim.
İnceliği bu şekilde arkadaşlar. Güzelce sarıp rulo yaptıktan sonra eşit parçalara böldüm. Yuvarlayıp bezeler yaptım. Hazırlamış olduğum bezelerimi üzerlerine bastırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime dizdim. Bu şekilde hazırlayıp üzerine örttüm. 10-15 dakika kadar tepside mayalanmaya bıraktım. Çöreklerim dinlendi arkadaşlar. Tekrar üzerlerine bastırdım. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyip karıştırıp fırçayla her tarafına sürdüm. Yoğurt yerine dilerseniz süt de kullanabilirsiniz. Üzerlerine haşhaş ekledim arkadaşlar. Fırınım 180 derecede ısınıyor. Şöyle üzerlerine çatalla çizikler atıp fırına pişirmeye gönderdim. Çöreklerim pişti arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. İnanın çok güzel oldu. Yumuşacık, kat kat harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerimi anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.